Alişan ve Buse Varol kötü günleri geride bıraktı. Alişan eşi Buse Varol için öyle bir jest yaptı ki, gören, helal olsun, dedi. Alişan ve eşi Buse Varol sosyal medyanın en çok beğenilen çiftleri arasında yer alıyor. İkili mutlu aile tablosu ile örnek oluyor. Herkesin imrenerek baktığı çift geçtiğimiz aylarda zor zamanlar geçirdi. Alişan erkek kardeşi Selçuk Tektaş'ı toprağa verdi. Bu ölüm başta Tektaş ailesi olmak üzere herkesi kahretti. Alişan ve Buse Varol kötü günleri geride bırakmak için elinden geleni yapıyor. Ünlü türkücü, eşi Buse Varol'a yaptığı jest ile büyük takdir topladı. Son zamanların en çok konuşulan ünlüleri arasında Buse Varol yer alıyor. Buse Varol ne yaparsa yapsın gündem oluyor. Ünlü oyuncu sosyal medya paylaşımlarıyla dikkat çekiyor. Varol bu sefer Instagram hesabından eşi Alişan'ın ona yaptığı jesti paylaştı. Bu paylaşımı görenler bir kez daha bu mutlu evliliğe maşallah çekti. Buse Varol kayınbiraderi Selçuk Tektaş'ın ölümü sonrası uzun bir süre sosyal medyada paylaşım yapmadı. Yeni yeni aramıza dönen Varol eski hayatına adapte olmaya başladı. Alişan da eşine ayak uydurmaya çalışıyor. Alişan işten kalan bütün zamanını ailesine ve Selçuk'un kızlarına ayırıyor. Eşi Buse Varol'a da ev işlerinde yardımcı olmaya çalışıyor. Alişan eşini mutlu edebilmek için mutfağa girdi ve ona Napoliten soslu makarna yaptı. Buse Varol da bu anları sosyal medyada hesabından paylaştı. Alişan'ın bu jesti hayranlarından alkış topladı. Her zaman ailesine verdiği önem ile takdir toplayan Alişan, bakalım ilerleyen günlerde biricik eşine ne gibi jestler yapacak.